Bugün böyle
Hafize ana seni dişliye Fatih Çakar.
kıtede mi dişliye mi?
Kurban olam eskiler kıt ede derdi ama şimdi daha güzel böyle yumuşattılar kelimeleri.
Zamane değil mi?
Eskiden gakko vardı, yumuşadı gakkoş oldu. Şimdi de sağ olsun önce bir dondurma ısmarladı. Sende cisir var mı yegen?
Hayırdır, ne yapacaksın?
Dişimin arasında dondurma kalmış da.
Geniş mi o kadar?
Niye oğlum? Vay Ulan hoş bulduk.
Düzgün emmi hoş geldin. Öleyim ben sana, öleyim öleyim.
Ulan ben de sana ölürüm ha Fatih Çakar.
Sen nasıl bırt dedin girdin içeri?
Ulan bir bırt demez. Görüyorsun benim tikim var nedir ha? Ulan zırt tövbe.
Hoş geldin Düzgün emmi, ne var ne yok, iyi misin?
Ulan hoş gördük, ne var ne yok, sen nasılsın ha?
Teşekkür ederim, ellerinde öperim. Özledik vallahi ya, bir hafta böyle.
Ulan zaten elimden öpe öpe nasıl bağlatmışsın sen de. Ulan hep ağzında hiçbir günün öptüğün yok, görmedik ha.
Dudağından mı öpeyim şimdi Düzgün emmi? Yani nerede öpeyim şimdi Allah sen?
Ulan siktir, doğru dürüst konuş ha.
Biraz toplan sen, ayıptır, bayansın.
Sen yine de az o tarafta otur, benim basmaya bahsedeyim. Bak benim kara tumanım aşağı yeni ayıptır. Öyle şeyler yapma. Öten kaynatan bize bir numara çekti. O biri ben fişneli dondurmayı çok sevim. Ulan sen tut dondurma kabına salçayı koy. Yanına da kaşık. Kaymak yerine de sana yağı. Bak ha sana koymuş ha yanına.
En güzel.
Şimdi de sizden şey var mı? Yolda bana söylediler Canan Özer mi ha ey dünya?
<laughs> Sen için ben bulurum, sen ayıp ediyorsun ya.
Ya varsa baba hayrına.
Sen yeter ki iste.
Şey ha Fatih karı işte da.
Yengeler arası nasıl, iyi mi?
Sen ne diyorsun? Gece 12'den sonra daha iyi.
Hafize ağam sen de mezunusun.
Kadın alan ben de kreşten atılmayayım. Antalya'dan bir anımı anlatayım diyorum.
Ben anamı anladım abi. Kusura bakmayın.
Oğlum ben anamı niye burada anlatayım?
Böyle.
Antalya'dan bir anamı anlatayım. Anımı anlatayım diyorum ya.
Buyurun efendim.
Neyse biz Antalya'dan bir sahilde tatil yapıyoruz.
Hangisinde efendim? Damlataş'ta mı acaba?
Hayır, Çıplaklar Plajı. Canım benim Antalya'da müsait bir plajda biz tatil yapıyoruz. O sıra baktım kızcağızın bir tanesi boğuluyor. Ulan bir baktım herkes öğlen uykusuna yatmış, bir tek benim gözler açık.
Allah Allah.
Tabii kız da bana bakıyor, bana bağırıyor.
Ne diyordu o zaman?
İmdat. Ne desin oğlum, gel beni öp mü desin yani. İmdat diyor, imdat. Neyse ben baktım mesafe çok uzun, dedim biraz daha sür gel bu tarafa kurtarayım. Derim sen öyle bildiğin getir demiş. Karın çirkin ise ne işin var cenaze evinde? Cenaze senin evinde. Gir ağla, çık ağla. Karın renkli ise ne işin var düğün evinde? Düğün senin evinde. Gir oyna, çık oyna. Gördün mü ben baş edemedim. Karılar iyi bilirler bu işi ha.
Demek ki
Ya desene Saboş bunu eve girip çıkıp oynamış. Ben baktım ki Saboş domino oynarken ikide bir çift tel oynuyor. <laughs> He oynasın sana ne?
demek girdi oynadı, çıktı oynadı yani şimdi.
Ya oy noktada noktada ucuzluk var her noktada. Geleceksen gel artık, sinirlerim son noktada. Vallahi vallahi.
Ya çünkü sen beni tanısan olur, tanımasan olur. Ulan senin baban çok kıymetli bir adam. Hacı Nurettin'le biz çok da samimiyiz. Biz bir sefer beraber bilet alırken onun tükürüğü benim yüzüme geldi ya.
Öyle değil mi?
Tabii konuşurken ile hararetli hararetli. Artık daha biz böyle daha kısım, daha yakın olduk.
Peki Hafize Anam, sen tanır mısın İbedullah Usta'yı geçmişten?
Nereden tanıyayım kadan alam, enükken kulağımı kesmişim sanki.
Yengem hoş geldin. Yengem sen hoş geldin. Ne var ne?
Fatih hoş bulduk ha.
Ne var ne yok, iyi misin?
Ne dek valla abele uğraşık ha.
Ne
Herhalde baban siktir etti evvelesinde.
Ya ne dek dedik ha, bu herifin yüzünden başımıza geleni görürsün sen.
Niye? Ustam hoştur.
Baba! Baban anasını arvadın. Ne oğlum nedir? Hep biz mi geldiniz? Nenem nerede?
Ekmek var.
Ha dur oğlum, bunlar kendi bulamıyor ekmek ya, bunlar şey ha.
Ama ben dondurma.
Vallahi. İt doydu haydan.
Hele gel, hele gel Rüstem gel hele gel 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 gel.
Rüstem Müstem iş ya oğlum, yüz verme ha. Yüz verme oğlum, evde de istiyor ha.
Rüstem al şu 5 milyonu al canım.
Bak, çek elini alma ulan, ben sana kaç sefer lan. Ulan git. Kaç sefer söyledim arkadaşlarımdan para istemez ya.
Para vermedi ha.
E oğlum dedenden alamadın, şimdi bunlardan para mı çıkar? Fatih?
Gel Rüstem gel. Şakir dayı gel. Haydi bayram var valla bugün.
Eyvallah. Fatih Çakar.
Ne var ne yok dayım, iyi misin?
İyi mi? İyi yani ya.
Hafize ana seninkisi geldi.
Ana. Hafize de burada.
Seviyor misin?
Gerisi kadar anam, Allah'tan ismim kısa yoksa sabaha kadar edecek. Ha.